İlk etapta hemen hızlı söyleyeyim.
Bilirler.
İlk etapta mahkemeden beraat alıp e, ne işine ne e, mesleğine dönmesine fırsat verilmemişlerin ki çok acil çözülmelidir.
Evet, hala başlatılmamış. Hı.
Ondan sonra da hukuki bir, yani hukukun üstünlüğü sağlandığı, adalet sağlandığı dakikadan itibaren zaten bunların e, bakması lazım.
Buna yönelik çözümleriniz var mı? Çalışıyor musunuz?
Tabii tabii işte onu söylüyorum. Bakın adalet artı hukukun üstünlüğü sağlandığı andan itibaren bunların hepsi hale yola girer.
Tamam.
Ama şey kısmını söylüyorum. Beraat, çok karşılaşıyorum. Beraat almış.
Çok fazla var.
Bakın beraat almış. E, şey, yani kurumuna gitmediği gibi işini yapmasına da engel var. Yani o, o şey yapılmamış.
Ha şey biliyorsunuz değil mi?
Verilmemiş.
Vakıfbank mesela işte İzmir depreminde İzmir Büyükşehir Belediyesi e, bir yardımdan yararlanmasını istiyor.
Evet.
Fakat Vakıfbank on bin lira galiba gibi bir para. Vakıfbank o parayı vermiyor çünkü sen K H K'lısın.
Evet.
Şimdi bu açlığa terk etme aynı.
İşte bunu söylüyorum. Yani derhal bunun çok çok hızlı çözülmesi gereken bir iş. Bugün bile şu hareketle çözülür.
Neden çözmüyorlar?
Vallahi yani e, ben bilmiyorum ki.
Buraya pek çok solcuyu da attılar biliyorsunuz.
Herkes atıldı.
Yani hayır, Fethullahçılar diye başlayıp
Birbirlerini, bakın bu, bu, ülke, bu ülkede e, bu öyle şeyler yaşandı ki, bakın öyle şeyler yaşandı ki e, muhbirlik öne kondu.
muhalif olanların tamamı bir torbaya konuldu orada.
Sonra bu imzasız mektup işini bir televizyon kanalından, ben o zaman başbakandı Binali Bey, üç dört defa yapmayın şunu dedikten sonra imzasız ihbar mektupları kabulden çıktı ama o araya kadar gitti insanlar.